Kolay kolay ev ve araba alamayacağını düşünen bir grup para biriktirmeyi anlamsız buluyor.
Dünyanın konuştuğu yeni kavram Doomspender. Moda mod çevrildiği zaman kıyamet harcaması anlamına geliyor. Ancak biraz da umutsuzluktan harcama olarak düşünülebilir. Uzmanlara göre internette sürekli negatif içeriklere maruz kalan, alım gücü genellikle anne babalarına göre daha düşük Y ve Z kuşağı bir mülk sahibi olmamalarına rağmen pahalı tatillere ve lüks giyime çok para harcıyor. Nielsen IQ'nun yaptığı bir araştırmaya göre Türkiye'de Z kuşağının %57'si geleceğe ilişkin plan yapıyor, %43'ünün ise herhangi bir planı yok.
Araştırmanın çıktıları biraz da Z kuşağının çok çalışmadan para kazanmak istediğini söylüyor.
Kasım 2023'te 1000 ABD vatandaşıyla yapılan bir ankete göre vatandaşların %25'ten daha fazlası Doomspender kategorisinde. CNBC International tarafından düzenlenen bir ankete göre yetişkinlerin %42,8'i ekonomik olarak ailelerinden daha kötü durumda olduklarını düşünüyor. %36,5'u ise daha iyi durumda olduklarını varsayıyor.